A B D basını, Türkiye kilit oyuncu olarak ortaya çıktı. Aralarında Çin, İngiltere, İtalya, İsrail, İspanya'nın yer aldığı otuz dört ülkeye yardım gönderen Türkiye'nin hamlesi büyük yankı buldu. A B D basını yardım paketlerinin üzerindeki Mevlana'nın sözü, "Ümitsizlğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var'ı öne çıkardı. Fransız basını ise Türkiye'nin bu kez gelişmiş ülkelere el uzattığını yazdı. Türkiye, dünyayı allak bullak eden koronavirüs salgınında otuzdan fazla ülkeye tıbbi yardım gönderdi. Çok sayıda uçak arka arkaya havalandı. Türkiye'nin yardımları Fransa ve A B D'den NATO'ya kadar büyük yankı buldu. Son olarak A B D basını, Türkiye'nin Covid on dokuz savaşında kilit oyuncu olarak ortaya çıktığını yazdı. The Hill gazetesinde yer alan köşe yazısında seksen sekiz ülkenin Türkiye'den yardım talebinde bulunduğu belirtilirken, Ankara'nın Avrupa ülkelerinden hızlı hareket ettiği vurgulandı. Okulların kapatılması, sokağa çıkma yasağı ve ücretsiz maske dağıtımına değinilen yazıda Türkiye'nin milyonlarca sığınmacıya ev sahipliği yaptığı hatırlatıldı. Yazıda en dikkat çekici kısımlardan biri ise yardım paketlerinin üzerindeki Mevlana sözüydü. Ümitsizlğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var.